Özaltın Atasay'ın katkılarıyla altın ve döviz haftayı nasıl kapattı? Özaltın Sarrafi'nin finans uzmanı Emre Karabulut anlatıyor.
E, bu hafta altın biliyorsunuz haftaya e, yüksek başlamıştı ama hafta sonu biraz daha düşüşle başladı. Bunun en büyük sebebi dediğimiz yatay süreç devam etti ama e, Amerika'nın ve önümüzdeki haftaki faiz açıklaması olacağından ötürü biraz onsa baskılama geldi. Bu baskılamadan dolayı da fiyat otomatik olarak dokuz yüz on beş seviyelerine kadar geriledi. Biz bu baskılamanın önümüzdeki haftada devam edeceğini düşünüyoruz açıkçası. Bundan dolayı da e, altının bir dokuz yüz seviyelerine kadar yani deneyeceğini öngörüyoruz. E, buna keza dolar ve euro da e, tam tersi bir durum söz konusuydu. Hafta başı on dört bin altı yüz elli civarından açan dolar şu an on dört bin yedi yüz elli sekiz yüz bandında seyrediyor. Euro da on dört bin dokuz yüz elli ve hatta on altıyı zorluyor. Biz bu hafta bu şekilde kapatılacağını öngörüyoruz ama önümüzdeki hafta Euro'nun bu şekilde baskılama, onsu baskılamasından dolayı Euro'nun on altıyı kıracağını, doların da on dört bin sekiz yüz elli seviyelerini çok rahat bir şekilde geçeceğini ama altının önümüzdeki hafta dokuz yüz seviyelerine kadar geleceğini öngörüyoruz.